Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Benim için yaz günlerinin vazgeçilmezi ve ayrıca diyetin vazgeçilmezi. Çünkü yaz demek, diyet demek, forma girmek demek. Bu noktada hem iştahımı baskılayacak hem de kalorisiz bir şekilde serinlememi sağlayacak. Yemeklerin yanında aynı zamanda bir içecek olarak kullanabileceğim B C A Frozen yapıyorum. Bugün elimde hem B C A var, B C A artı glutamin, hem de esansiyel amino asit var. Siz özellikle bunları almak zorunda değilsiniz. Sizin elinizde olan herhangi bir aromalı B C A, glutamin veya bir amino asit işinizi görecektir. Hemen şöyle malzemelerden bahsedeyim. Bir tane buz kırıcı ya da bir tane karıştırıcı bu şekilde mix and go olabilir. B C A glutamin, soda kullanıyorum. Sadece suyla da yapabilirsiniz ama ben mesela antrenmandan sonra yemekle beraber, antrenmandan sonraki yemekle beraber kullanıyorum. Bunun için soda hem kaybettiğim magnezyum potasyum dengesini geri kazanmama yardımcı oluyor. Hem de biraz daha lezzetli oluyor. Süslemek için biraz nane var, buzumuz var ve soğuk suyumuz var. Şimdi çok uzatmadan hemen hazırlığa başlıyorum. Şöyle bir hassas terazi aldım. Ölçüyle yapıyorum. Biraz su koymam gerekiyor. Hepsi buz olursa kırmakta bayağı zorlanıyor. Şöyle yüz elli iki yüz gram su koydum. Buzlarımı alıyorum. Çok fazla buz koymanıza gerek yok. Bu sefer tamamen böyle bir meybuz gibi bir şey oluyor. Çok da keyifli olmuyor. İçebilmeniz için biraz buz yeterli. Bu noktada hemen Gizem'e tropikal meyveli esansiyel amino asit yapıyorum. Ben sabah çünkü esansiyel amino asit içmiştim, dengeliyorum. Şimdi ilkini yapmayla başlayalım. B C A, buz ve su. Ve karıştırıyorum. Bu tamamdır. Sodayı koyarken dikkat edin, köpürüyor. Çok başıma geldi. Yavaş yavaş koyuyorum. Şöyle yarısı yukarısı buz, altı bildiğim frozen oldu. Şöyle süslemek için de içine kaçtı. Şimdi Gizem'inki hazır. Sana
Pembe.
senin frozen hazır. Şimdi hemen hızlıca benimkini yapayım. Bu da cherry berry, kırmızı meyveler. Bunun tadını çok seviyorum. Ölçeklere güvenmeyin. Yine tartıyorum. Evet, şimdi bu tam frozen gibi oldu. Ortalığı biraz batırabilirim, çok yaklaşma.
Aa.
Evet.
Sen temizleyeceksin.
Evet. Şimdi bu tamam. Bunun içine az soda koyacağım. Yarım soda falan koyacağım. Bu içindeki çöpe gitmesin şimdi.
Tamamdır.
Aa, seninki daha güzel oldu.
Buzunu biraz fazla atarsanız bu şekilde tam frozen gibi oluyor. Kendime de şöyle mavi bir pipet aldım. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz frozen. Üzerine de şöyle süslememizi yapalım. Geri kalan ikisini de sana. Tamam. Şimdi renkler çok yakın oldu ya. Bu tropikal meyveli, bu da dediğim gibi cherry berry aromalı. Şimdi balkona geçelim. Bunları sana tattıracağım ve düşünceni alacağım. Haydi bakalım.
Oo.
Nasıl?
Bunu benim almam lazımdı. Ben kırmızı meyveleri çok seviyorum.
Evet, biraz bahset de içmeyi bırak artık.
Vallahi çok güzel. Soda güzel olmuş ama içinde. Ellerine sağlık, başarılı.
Teşekkür ederim.
Beğendim.
Şimdi al bakalım şöyle bir çaprazdan. Evet, şimdi zaten lezzetli. Mantığı nedir? Arkadaşlar, yemeklerle içecek içmeye çok alışkın bir milletiz. Cola Zero, işte Sprite falan bu tarz şeyleri içiyoruz. Diyette de özellikle Cola Zero tüketebildiğimiz için şekersiz, tatlandırıcılı içecekleri tüketiyoruz. Bir Cola Zero bugün bir litre bir Cola Zero on sekiz lira falan değil mi? Yani onlara vereceğimiz parayla şu B C A'nın servis başı maliyeti yedi lira sekiz lira falan. Yani bir ölçekten bahsediyorum. Ve beş yüz milim hemen hemen bir frozen yaptık kendimize. Sadece buradaki tek masraflı olan şey B C A dediğimiz gibi ve ekstra olarak kola gibi asitli bir içecek tüketmiyoruz. Bu midemizi rahatsız etmiyor. Artı B C A ve glutamin almış oluyoruz ya da esansiyel amino asit almış oluyoruz, neyse. Bunu ben spora giderken pre-workout'umu da bu şekilde hazırlıyorum. Whey proteinlerimi de bu şekilde hazırlıyorum. Hem yaz günleri dediğim gibi serinletici oluyor hem de diyette iştahımı bir miktar baskıladığı için bana aşırı derecede yardımcı oluyor. Bu yüzden sizinle de bunu paylaşmak istedim. Cola Zero gibi tatlandırıcılı içeceklere alternatif olabilir. Güzel bir alternatif hatta. Amino asit ve protein ihtiyacımızı da bu tarz supplementlerden karşılamış oluyoruz. Ben genelde diyette ayrıca ara öğün olarak tüketiyorum. Onun haricinde genelde yemeklerle bir içecek olarak tüketiyorum ve bana çok yardımcı oluyor. Umarım bu tarif sizin de işinize yarar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz ve videoya yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yaparım bu işi ya.